Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte normalde yaptığımız elmalı kurabiyelere fark atacak bir değişik kurabiye yapacağız. Ama elmayla dediğim gibi. Bu kurabiye biraz daha normal elmalı kurabiyelerden farklı olacak. Siz bunu yediğinizde tane tane elma tadını alacaksınız. Normalde mesela elmalı kurabiye yaptığımızda biz biliyorsunuz ki elmaları rendeliyoruz, içine tarçın koyuyoruz. Elma birazcık bastırılmış oluyor tadı. Ama bizim bu tarifimiz daha farklı olacak şimdi. Tadını alacaksınız. Doya doya elmanın tadını alacaksınız. Biraz lezzeti gelecek istediğiniz gibi ağza. Şimdi ben bunun için 2 adet yumurtamı şöyle bir yoğurma kabıma alıyorum. İçerisine 1 çay bardağı kadar toz şekerimi alıyorum. Şöyle bir tel çırpıcıyla önce şöyle iyice bir karıştırıyorum. Yumurtamıza şekerimizi yediriyoruz bu şekilde. Birazcık şöyle karıştıracağız yaklaşık 1-2 dakika kadar. İçerisine ben margarinim dışarıda olabilir oda ısısında ama böyle elimde çırpacağım için margarinimi yaklaşık 100 gram kadar margarinimi eritip biraz ılıttıktan sonra, yani soğuttuktan sonra şimdi karışım olarak içerisine alacağım. Şöyle. Bunun içerisine bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ekleyeceğiz. Ama ben şöyle önce biraz karıştıra karıştıra kıvamının, şekerinin erimesini, kıvamını almasını bekliyorum. İçerisine şöyle bir ölçü bardağı kullanacağım sizinle her zamanki gibi. Çünkü hani biraz da bilinmesini istiyorum ölçülerini az çok rahat yapabilirsiniz diye. Bir su bardağını önce bir yavaş yavaş alacağım. Bu sırada da ben içerisine bir paket vanilya, bir paket kabartma tozunu alıyorum. Şöyle bir karıştırmaya başlıyoruz. Çok sert bir hamur yapmayacağız. Biraz daha yumuşak dokulu olacak. Bunu da kaşıklarla biz tepsiye dizeceğiz bu sayede. Şöyle iyice yavaş yavaş yediriyoruz. Bir su bardağı aldık biliyorsunuz şimdi. En son aşamada da içerisine elmaları küçük küpler halinde doğrayacağız. Dediğim gibi piştikten sonra bile ağzınıza ısırdığınızda elma tadını alacaksınız bu sayede. Şimdi bir su bardağını yedirdik. 2 su bardağına geçeceğiz. 2 su bardağı yeterli olacak tahminime göre tamamen. Şöyle ben bir kaşık yardımıyla tamamlıyorum.
Şimdi bunu da yavaş yavaş ekliyorum. Hemen hepsini birden dökmüyorum. Farkındaysanız. Önce yarısını bir aldım. Şimdi ben bu aşamada spatula'ya geçeceğim artık. Çünkü mikserle artık karıştırması, çırpıcıyla karıştırması artık biraz daha zorlaşıyor gördüğünüz gibi. Bir spatula bize daha iyi yardımcı olacak bu konuda. Şöyle iyice yediriyoruz. Bazı tariflerimi ben göz kararı yaptığım için sizin için de ölçüye hani bilelim, ölçülü olsun diye ben bardağı alıyorum sizin için. Geçiriyorum. Şimdi birazcık daha yavaş yavaş yediriyorum. Bu aşamada ben artık un koymayı bırakacağım. 1,5 su bardağından birazcık fazla olabilir. Ununuzun kıvamına göre 1,5 su bardağı bana göre yeterli geldi. Şimdi ben bunun içerisine soyulmuş elmalarımdan 2 tane şöyle temizledim. Sırf sizinle birlikte doğramak istediğim için şöyle kenara alıyorum spatulamı. Şu şekilde içerisine doğrayacağız biz. Ben şimdi böyle bütün elmalarımı doğrayacağım. Evet, bu şekilde son 2 adet kaldı dilimlerimden. Bunları böyle doğrayacağız. Sonra da hamurumuzu karıştırıp böyle gelişi güzel tepsiye kurabiye böyle kıvamında yuvarlağında koyacağız. Şimdi bu şekilde ben içerisine elmaları karıştırarak yedireceğim hamurumu. Gördüğünüz gibi çok koyu bir hamur olmayacak. Şu şekilde. Ne kek kadar böyle cıvık olacak ne de tam bir sert kurabiye olacak. Kurabiye hamuru olacak. O yüzden böyle bu şekilde olması gerekiyor. Şimdi ben bunu bu şekilde yaptım. Şimdi tepsiye alacağız hep birlikte. Şöyle yağlı kağıdımı ben tepsime koydum. Şimdi şöyle spatulayı bir kenara alıyoruz artık. Bir tane küçük, bir tane büyük kaşık kullanacağız. Şöyle büyük kaşığımızla hamurla karışımlı olan elmadan alıyoruz, elmalı kurabiyemizin hamurundan. Şu şekilde bunları böyle böyle dizeceğiz. Tepsimizi bu şekilde yavaş yavaş dolduracağız şimdi. Şöyle dediğim gibi diğer kaşıkla sadece ittirmeye kullanacaksınız. Bu şekilde. Hem de bu şekilde yaptığınızda kurabiyeyi bence dediğim gibi elmanın tadını doya doya alacaksınız.
Şimdi ben tepsimi dolduruyorum. Bu şekilde gelişi güzel bir vaziyette kurabiyelerimizi yerleştirdik. İsteyenler porsiyonları biraz daha küçük tutabilir ama bence bu büyüklük benim için ideal. Şöyle biraz da kenarlarını düzelterek. Şimdi ben fırınıma alacağım. Yaklaşık 180 derece, 170-180 derece arasında yaklaşık 25 dakika kontrollü bir şekilde alt üst açık fanlı ayarda pişireceğim bunu. Pişirdikten sonra da şöyle göstereyim. Size sunacağız inşallah. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz fırından çıktı. Zaten biraz böyle hafif yayılan bir kurabiye oluyor kendisi. Ama mis gibi kokuyor ve yumuş yumuş bir hamuru oluyor. Hani küçük çocuklar da böyle hani 2-3 yaşındaki çocukların biraz yemesinde problem oluyor ya, sert kurabiyeleri veya hani boğazda durur diye. Bunda hiç öyle bir endişeniz olmasın. Çocuklarınızın da çok seveceği, şöyle göstereyim, yumuşacık bir kurabiye oldu. Şimdi bunun üzerine son aşama olarak da ben şöyle şu şekilde pudra şekerimi eliyorum. Süslememizi de yapıyoruz. Böyle daha güzel bir görüntüsü oluyor gördüğünüz gibi. Şöyle bitirdim. Yumuşacık, çok güzel kurabiyelerimiz oldu. Onları tekrar ben şöyle almak istiyorum. Size şöyle göstermek istiyorum içerisinde. Sünger gibi yumuşacık, çok güzel kurabiyelerimiz oldu. Şimdiden sizlere afiyet olsun. Abone olup bana destek olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Farklı bir tarif isteğiniz olursa yorumlar bölümünde belirtebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Afiyet olsun.